Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Large oynayacağız. Arkadaşlar şöyle şöyle şunu bir yapalım. Böyle. Şimdi giriyoruz. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. Şöyle hemen motorumuzu alalım. Da motor bu küçük dar alanda çıkmıyor. Aslında çıkar da çıkmıyor işte. Şurada çıkıyor. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şöyle şöyle çarpmadan gidelim. Biliyorsunuz ben motor çok iyi sürüyorum böyle. Oyunda tabii ki. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, öldük. Hep de ölüyoruz zaten. Ne bileyim. Ne anladım ben bu işten. <clears throat> Arkadaşlar şöyle motorumuzu çağıralım. <coughs> Ay, yanlışlıkla kapattım. Adamların yüzüne. Aa, motorumuz arabayla aynı renk mi? Şuradaki. Bu araba çok kötü sürüyor ya. <coughs> Hadi bu arabayı takip edelim. Ama gizlice takip edelim. Gizlice. Şöyle gitmiş yapalım. Şöyle saklanalım. Şöyle şuradan bakalım. Ne yapıyorum şöyle? Bak şimdi silah çekersem kaçar.
Öldü. Arkadaşlar başka bir arabayı takip edelim. Gizlice başka bir arabayı takip edelim. Araba, araba, araba arayacağız şimdi 2 saat. Belki hemen de bulabiliriz araba. <coughs> Araba yok mu ya? Her yerde insan var. Araba, insan istemiyorum, araba istiyorum. Araba, araba. Bakayım nerede araba var. Ha, geceleri araba daha az olur. Geceleri araba daha az bulunur. Hani adamlar yatıyor ya. Buldum. Buldum ama öldük. Kesinlikle öldük. 1 milyon öldük. Kaydık ve girdik ve öldük. Arkadaşlar o yerlerde hep ölüyorsunuz. Oraya düştüğünüzde hep genellikle ölüyorsunuz. Ben hep oraya düşüyorum, ölüyorum. <coughs> İyi ki de bir araba bulmuşuz duruyor. İyi ki de bir araba bulmuştuk. Üf. Bir araba bulmuştuk. Onu da kaybettik ya. İyi miydi? İyi mi ettik? Arabayı biz şuralarda bulmuştuk değil mi? Geceleri de hep insanlar geziyor ha. Araba, araba, araba. İki tane araba aynı anda buldum. Birisi orada, birisi de orada. Bir araba sola gitti.
Evimiz şuradaymış gibi duralım. Binelim. Evimiz şuradaymış gibi. Geri binelim. Onu takip edelim. He. Ne yapıyorum ben? Yine aynı taktik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Ay yanlışlıkla arabaya vurduk. Bu da öbürü gibi geri mi dönecek? Işıkları kapatalım ki belli olmuyor. Araba gidiyormuş lan. Önüne geçelim bir. Sonra yeni arkasına geçelim. Orada adam ne yapıyor lan? <coughs> Ama benim buralarda ışığımı açmam lazım çünkü karanlık, önümü göremiyorum. Daha ne olacaktı ki? Şöyle gidelim azıcık daha. Araba yavaşladı, vurdum arkasından, gördünüz mü? Araba yavaşlıyor, ben de vuruyorum. Yoksa ben mi hızlanıyorum? Araba şu an benden kat kat hızlı gidiyor. Oy oy oy. Araba çok hızlı gidiyor lan. 128'den hızlı gidiyor. Daha beni. Ne yapıyor abi? O da öbür arabayı mı takip ediyor? Oy. Arkadaşlar şöyle basalım. Arabaya 3 3 4 5 vuruyoruz.
Adam hızlı gidiyor. Hatta yanında gidelim lan adam. Arkadaşlar, böyle normal motorcu gibi şöyle geçelim. Burada bir duralım. Bu kesinlikle dönecek. Hadi ya, nereye gidiyorsun ya? Evet, geçirdik bir tane şöyle. Araba 100'den fazla gidiyor hep ya. Araba bak. Beni sinirlendirme. Geçerim ha seni. <coughs> Hadi geçsene lan araba. Bir de ulan bana mı çarpacaksın? Ne yapacaksın? Hayırdır, arkandan bir geçirim sen. Arkadaşlar şöyle vuralım. Öyle yani. Diyeceğim de ölmemiş, hala gidiyor. Ne zaman öyle? Ölürsün sen. Bir tane de önden girdik. Arkadan 10 tane mi ne girdik ama. Devam devam koçum, ben sana. Ben şey yapıyorum. Gel böyle gel ya. Ulan ne oldu? Arabadan kendimi mi attım ben? Bak bir de motorumun üstünde geziyor. Bak o beni oğlum arkadaşlar, o beni sinir etti ha, yeter artık. Yeter lan. Hadi bak işine. Hadi bakayım. Hadi bir de. Hadi bir de bana. Hadi bir daha bana vur. Hadi bakalım. Hadi bir daha bana vur da göreyim. Bir de bana vur da göreyim ya. Bir de bana vur da göreyim bir daha. Bir daha vuramam değil mi? Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiştik. Sağdan ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.